Merhabalar. Bizim e, evimizdeki mutfağımızın tezgahı şu şekilde boyalı. Daha önceden bu evi aldığımız evin eski sahibi tezgahı boyamış ve böyle kullanmış. Ee, biz bu boyayı sevmedik, istemiyoruz. Zaten boya yer yer aşınmış. O yüzden de tezgahtan bu boyayı e, kaldırmak istiyoruz. Bunun için de internetten bununla ilgili boya sökücü ararken d n c kimya nokta com nokta t r adresinden, e, telefon numarasını arayarak ilgili kişilere ulaştık. Buradan Aslan Bey ile iletişime geçtik ve bize, e, böyle bir ürün tavsiye etti. Bu ürünü oradan sipariş ettik ve gönderdi. Şimdi bu ürünü, e, gönderdikten sonra da kendisi, e, tarif etti bize bunu işte bir katman şeklinde tezgahın üstüne uygulayıp beş dakika on dakika civarında bekletip ondan sonra da spatula yardımıyla kazıyacağız. Şimdi bu tezgahı gördüğünüz gibi boşalttık. Kuru bir şekilde hazırladık. Şöyle bir fırçayla tezgaha ben bunu uygulayacağım. Daha sonra da beş on dakika bekletip ondan sonra da spatula ile kazıyacağım. Şimdi kazırken nasıl gözüküyor kazıma sırasında onu çekiyorum. Evet, bu şekilde kazırken bazı bölgeler ince bir tabaka şeklinde ince ince kalabiliyor. Şimdi önce bir kabasını, artık kazındığı kadarını kazıyıp alacağım. İnce olarak kalan, leke gibi kalan yerlere ise ince bir tabaka daha süreceğim ve ondan sonra tekrar kazıyacağım. Evet, şimdi kalanlara ince bir katman şeklinde tekrar boya sökücü uyguladım. Yine bekliyoruz şimdi. Bakın kalan ince tabakalar da artık kabardı. İkinci kazımada boyaların tamamen temizlenmesini bekliyorum. Evet, tezgahımızın boyasını söktükten sonraki son hali bu. İkinci katı sürdük. Ondan sonra tekrar kalanları sökünce en son bu hale geldi.